Merhaba, ben Arzu Öztürk. Bugün ana yemeklerden farklı hazırlanan sofraların zengin ve ihtişamlı soğuk lezzetlerinden yapacağız. Yani mezeler. Şimdi fırınımıza gidiyoruz. Fırında ne vardı? Balkabağı. Şimdi bakalım balkabağımızda ne yapacağız? Evet, balkabağımızı aldım. Bu şekilde. Şu muhammaramı şöyle koyayım. Evet. Bunu da böyle bakayım. Çatal da batırabilirsiniz ama ben şimdi görünce anlıyorum haliyle. Böyle, evet. Tam istediğim gibi oldu. Evet, bence tahmin etmişsinizdir ne yapacağımı. Benim en sevdiğim mezelerden bir tanesini yapacağız şimdi. Tabii ki humus. Yani bal kabaklı humus olur mu demeyin. İnan ki nohutla birleştiği zaman humusun hakkını verecektir bal kabağı. Yani ondan hiçbir şüpheniz olmasın. Evet, haliyle ben dediğim gibi büyük mutfaklara alışık olduğum için mekan bana dar geliyor. Arkadaşlar şöyle şöyle yapıyorum. Şimdi öncelikle nohutumu koyuyorum. Ha, şuraya koyayım ya. Burada daha rahat çalışıyorum. Evet. Şöyle bir su bardağı nohutumu koydum. 2 limon koydum ben. Hani böyle şeydi, biraz bir tanesi çok az suluydu. Tadına bakıp tekrardan ilave edeceğim. Kimyon koyuyorum. Kimyon bol koyuyorum. Ben çok bol seviyorum kimyonunu. Şöyle yani toplamda bir tatlı kaşığı, tepeleme bir tatlı kaşığı kimyon koyduk buraya. Evet, tuzunu koymadım. Şimdi de şöyle. Şimdi dediğim gibi hani riskli bir şey, yine göz kararı koyuyorum ama hani bir silme bir tatlı kaşığı şeyi kaldırır bu.
Tuzu. Kişniş tohumu koyuyorum. Kişniş ve kimyon tohumunu tavada kavurdum ve içerisine koyuyorum. O da ne kadar derseniz bir silme bir tatlı kaşığı. Yine onu da koyuyorum. Maalesef bazı şeylerin dediğim gibi ölçüsü olmuyor tarif verirken. O yüzden bunu da böyle yapıyorum. Evet. Şişemde zeytinyağım bitmiş. Mutfakta böyle aksilikler olur biliyorsunuz. Ne yapıyoruz hemen? Yedeğimizi alıyoruz ve buradan koyuyorum. Ne yaptım? Kimyonumu koydum. Kişnişimi koydum. Tekrar kişniş kimyon tohumu koydum. Tuzumu koydum. Limonumu koydum ve nohutumu koydum. Ne eksik bunun? Hadi bil bakalım. Tabii ki bal kabağı eksik. Şimdi buraya bal kabaklarımı da koyacağım. Bakayım. Niye ellerini kullanmıyorsun Arzu derseniz seve seve şöyle koyacağım. Birazcık daha koyayım. Çünkü şu, hatta özellikle şu hafif yanmış olanları koyacağım ki şöyle güzel de bir is tadı gelsin. Evet, bunu da koyuyorum. Şimdi kapattım. Yarım su bardağı da tahinimi koydum. Hatta şöyle şefin hakkını da aldım. Şimdi tekrar karıştırmaya başlıyorum. Çok fazla yağ ilave etmek istemiyorum. O yüzden bir tık sıcak su koyacağım. Aslında bazı yörelerde buna krem peynir de koyarlar. Daha böyle homojen yaparlar. Evet, yani ne kadar koydum? Böyle yarım çay bardağı kadar. Kararınca demiyorum farkındaysanız. Evet. Blender çalıştı, biz sustuk. Onun için de bir bakıyorum ne kıvamda diye şu anda. Bir tadına bakacağım. Evet.
Limonu, her şeyi tam. Sadece bir tık daha şöyle bir karışsın istiyorum. Yani şöyle bir humus edasını versin. Evet, biraz ekşi seviyorsanız bal kabağı koyduğunuzda limonunu biraz daha fazla artırabilirsiniz. Yani o tatlılığı tolere edebilir. Ama inanın ki bu şekilde fırında yaparsanız, yani haşlayarak değil de bu şekilde yaparsanız kabağın da bütün lezzeti içinde kalıyor ve daha lezzetli oluyor. Şimdi birazdan, şimdi benim ekip de böyle burnunu kıvırıyor. Ay Arzu Hanım, yani şimdi bu da böyle tatlı kabak humus ne hale getirdiniz bunu diye. Ama sadece tattıracağım ve vermeyeceğim. Söyledim onlara da. Bakın bu şekilde oluyor. Evet. Şimdi birazdan servis tabağıma koyacağım. Bakın kabaklarıma böyle. Yani gerçekten çok lezzetli. Evet, şimdi humusum tam istediğim kıvama geldi. Servis tabağıma alıyorum. Şimdi hepsini tabağım almadı. Ama şimdi bunu kenara koyuyorum. Daha sonra da saklama kabıma alıp dolaba koyacağım. Şöyle kalan muhammaramı yanına koydum. Kaşığımı aldım. Şöyle düzeltiyorum kaşığımın tersiyle. Şöyle bir şekil şükül yapıyorum. Evet. Bu kağıt havlular olmasa ne yapacaktık acaba diye de bir yandan düşünmeden edemiyorum haliyle. Şöyle. Evet. Şimdi henüz tabii ki bitmedi. Öncelikle ocağımı yakıyorum. Evet. Bir küçük tavamı koyuyorum üzerine ve çok az, yani şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Birazcık bir yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Şimdi ne yapacağım burada? Burada birkaç tane nohut ayırmıştım. İçinden çaldım o bir su bardağı nohutumun içerisinden. Birazcık onları şurada çevireceğim. Birazcık kimyon atıyorum. Lezzetlensin diye. Evet, kırmızı toz biberim var. Kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum.
Güzelce kavrulan nohutlarımı humusumun ortasına koyuyorum. Vallahi yağımı da hiç ziyan etmeye niyetim yok. Şöyle döküyorum. Ocağımı kapattım. Ya bir de şunları ziyan etmeyeyim diyorum arkadaşlar. Hadi şöyle ufak ufak koyabiliriz. Evet. Humusum bu kadar. İsterseniz bunun bal kabağından çıkan çekirdekleri de fırınlayıp üzerine koyabilirsiniz. Ben bugün yetiştiremedim. Şöyle koyayım. Humusum da bu kadar. Muhammaramızı yaptık. Humusumuzu yaptık. Şimdi favamıza geçiyoruz. Favayı ne yapmıştık? Önceden pişirip dolapta dinlenmeye bırakmıştık. İyice soğusun diye. Şimdi üzerinin soğanını koyacağım. Kırmızı soğan. Ya da bir restorana gittiğimizde soğanlı olup olmamasını nasıl söylüyoruz? Tekmilli ya da tekmilsiz diyoruz. Tekmilli istiyorsak muhakkak ki soğanlı gelir. Güzel de gözlerimi parlattı soğan. <laughs> Şimdi favamı çıkartayım. Evet. Bakayım soğumuş mu? O tam istediğimiz gibi. Önceden yaptığımız çok iyi oldu bunu. Meze yaparken esasında öncelik sırasına göre belirlerseniz çok iyi olur. Yani belki fava çok kolay gelebilir size ama soğuması gerekiyor. Yani diğer mezelerinize yetişmesi için bunun soğuması gerekiyor. Mesela hani favanızı, yani fava, muhammara, humus gibi bir ürün yapacaksanız, bir masa kuracaksanız öncelikle favanızı pişirip dolaba koyarsınız. Orada bekler. Zaten orada beklerken siz diğer ürünleri yaparsınız. Diğer ürünleri yapıp hazırladıktan sonra da en son yapılmış hazır olan şeyi sunmak zaten çok kolay. Bu şekilde yaparsanız, yani öncelik sırasına göre ayarlarsanız, yani her yemekte böyle aslında, sizin için daha pratik olur. Evet, ben şimdi Böyle klasik sunum gibi, hani bunu ters çevirip veya baklava dilimi gibi kesmeyeceğim de birazcık daha böyle şık bir hale getirip şu şekilde sunacağım. Yani ben bunu dondurduktan sonra biraz ezeceğim aslında. O yüzden çok da zaten üzeriyle oynamadım. Çok da mükemmel bir düzlükte olması gerekmiyordu. Bunu bu şekilde yani humusu yaptığım gibi de sunabilirsiniz. Veyahut böyle minik kek kalıplarına da basabilirsiniz ki çok güzel oluyor. Görüntüsüne bayılacaksınız. O şekilde de olabilir. Hani minik davetlerde, böyle tek kişilik davetlerinizde ya da böyle kokteyllerinizde yapabilirsiniz. O da çok şık oluyor ama ben bugün böyle porsiyonluk yapacağım. Hatta birazcık da göbeğini şöyle açacağım ki üzerine tekmilini koyabileyim diye. Burada kaşığınızı ıslatırsanız daha düzgün çıkartabilirsiniz. Ben şimdi üzerini zaten birazcık bozduğum için o kadar gerek görmüyorum. Ben tabii soğanı sarımsağı çok sevdiğim için mezelerde de yoğun bir şekilde seviyorum aslında. Soğan ve sarımsak. Meze bol masaları da çok seviyorum. Yani ana yemeğe hiç gerek kalmıyor benim için meze olan bir sofrada. Ana yemek hiç aramam mesela. Şu şekilde soğanımı da ortaya koyuyorum. Mezelerin yanında muhakkak kızarmış ekmekle servis edin. Hele güzel bir bayat ekmeğiniz varsa şöyle üzerine eritilmiş tereyağı fırçayla sürün, fırına verin ve yanında böyle krostinler yapın, muhteşem olacaktır. Şimdi birazcık zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Bu arada favamızda zeytinyağı falan yok arkadaşlar. Yağsız yaptım ben. Sadece limon vardı. Evet. Ben biraz limonlu seviyorum üzerine ama siz isterseniz sıkmayabilirsiniz. Tercih meselesi. İçerisinde de limon koymuştuk biliyorsunuz. Dereotum olacaktı. Şöyle miniş miniş güzellerinden seçeyim.
Evet. Üçüncü mezemiz de hazır. İşte size tekmili fava. Çok da abartılacak bir şey yok gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geldik en keyifli kısma. Tabii ki yapmış olduğumuz mezelerin tadımına. Bu keyifli kısım da her zamanki gibi bana düşüyor. Şöyle ekmeklerimi de kızarttım. Önce ilk yaptığım mezemden, yani muhammaradan başlayacağım. Kokusu muhteşem. Yani şu nane ile sarımsağın birbiriyle uyuşması kadar bilmiyorum. Tahinle pekmez gibi yani. Bu arada ben kahvaltıda da bunu çok seviyorum. Özellikle böyle ikindi kahvaltılarında falan muhteşem oluyor. Bunu bir tost ekmeğine sürüp üzerine de böyle beyaz peynir hafif böyle bir ısıttığınız zaman muhteşem bir öğün olur. Keşke kendim de şurada bir çay yapsaymışım mesela. Ama favamı ekmeksiz alacağım şöyle. Biraz da soğanından koyacağım. Tabii şimdi ben kendi damak tadıma göre yaptığım için bana hepsi muhteşem geliyor. Lütfen siz de yapıp deneyip bana yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Yani tuzu, şekeri harika olmuş. Tam benim istediğim kıvamda. Dediğim gibi tuzunu, şekerini kendi kararınıza göre de sizler de ayarlayabilirsiniz. Bir tık daha sanki limon istermiş içerisinde ama yerken sıkabilirsiniz. Yani ben öyle yapacağım. Çünkü ben biraz limonlu seviyorum. Evet. Geldik mezelerin şahına. Neydi? Yani şu anda başrolde benim için humus, bal kabaklı humusum. Bir tane de nohutundan alayım. Şöyle. Bal kabağın kokusu muhteşem geliyor. Tahinle zaten kabak biliyorsunuz yani kardeştir.
Yani gerçekten şunu lütfen bir deneyin. Ama üşenmeyin, bir bardaktan deneyin derim yani. Hani bal kabağına asla ve asla haksızlık etmeyelim diyorum ben. Evet. Bugün muhammara, fava ve bal kabaklı humus yaptık. Birçok yerde birçok tarifine rastlayabilirsiniz. Bugün ben kendi dokunuşlarımla yaptım. Umarım dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarınızı paylaşırsınız. Herkese çok sevgiler, hoşça kalın.